Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. dört on Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta e, hafta başında ilk dördün fazında ilerleyen ay hafta sonuna doğru artık dolunay fazına ulaşmış olacak. Dolayısıyla Temmuz sonunda doğan Aslan Burcu yeni ayının etkilerini bu hafta içerisinde biraz daha hissedebiliriz. Şartlar biraz daha belirginleşebilir, netleşebilir. Güneş ve Merkür Aslan Burcu'nda ilerliyor. Sizin on ikinci evinizde. Daha çok hayatınızı biraz daha sorgulamalar yaptığınız, iş hayatınızla ilgili planlar yaptığınız bir hazırlık devresinde olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Sizin için şartlar ay ortasından sonra biraz daha hızlanacaktır. Özellikle Başak etkileri ortaya çıktıktan sonra. Bu dönem, bu hafta özellikle Venüs Yengeç Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızdan destek alabildiğinizi, çocuklarla ilgili ve aşk hayatınızla ilgili gelişmelerin sizi mutlu ettiğini söyleyebiliriz. Hafta başında Akrep Burcu'nda ilerleyen ay özellikle biraz iletişimi arttırabilir. Daha çok telefon görüşmesi yapabilirsiniz, kısa seyahatler yapabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşler, komşular, kuzenler, onlarla iletişim artabilir. Hafta başında beş Ağustos'ta Ay Yay burcuna geçecek. beş altı Ağustos biraz daha sakin olabileceğiniz, daha fazla evde zaman geçirebileceğiniz ve aileye yönelik işlere zaman ayırabileceğinizi gösteriyor gökyüzü. yedi Ağustos akşam saatlerinden sonra Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Ee, yaşam enerjiniz artabilir, biraz daha keyifli olabilir ve sosyal konulara zaman ayırabilirsiniz. Dolayısıyla evden dışarı çıkmak için de şartlar biraz daha e, sizi destekliyor olacak. dokuz Ağustos Ay Kova burcuna geçecek e, ve dolunay enerjileri artık daha fazla devrede olacak. on Ağustos'ta yirmi bir sıfır sekizde on sekiz derece Kova burcunda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay altıncı evinizde meydana geliyor. Günlük hayatınız, iş yaşamınız, çalışma koşullarınızla ilgili şartlar biraz daha belirgin hale gelebilir. Ee, yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişiler, yardımcılarla ilgili konular yine bu dolunayın kavramları arasında olacak. Sağlığınızla ilgili e, ihmal ettiğiniz kavramlar varsa onlara biraz daha zaman ayırmanız gerekebilir. Bazı farkındalıklarla da karşılaşmanız mümkün. Biraz daha ciddi ve sorumlu enerjiler gündemde olacak bu dolunay döneminde sevgili Başaklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.